Arkadaşlar bugün bir kez daha 13 Mayıs günü acının başkentindeyiz. Bugün sabahtan beri yaptıklarımızı kısaca şu ana kadarkini söyleyeyim. 301 madencimizin hayatını kaybettiği Somada sabahleyin bu işin geçmişini ve bugüne nasıl geldiğini konuştuğumuz bir televizyon programına gittik. Şehitlerimiz için Okutulan Mevlid'i dinledik ve MESAM projesi kapsamında çalıştırıldığı hem de hafta sonu çalıştırıldığı inşaattan düşüp ölen kardeşimizin ailesini ziyarete gittik. Yine birazdan burada bizi bekliyor Kartalkaya yangınında hayatını kaybeden, torunlarını kaybeden bir aileyle bir araya geleceğiz. Torunun ve kızını kaybeden bir aileyle bir araya geleceğiz ordudan atılan teğmenlerimizin bir tanesinin ailesini, Deniz teymenimizin ailesini ziyarete gittik. Şu kısacık birkaç saate dünya kadar acı, dünya kadar ıstırap, dünya kadar geçmiş olsun, dünya kadar taziye sığıyor sığmıyor. Soma böyle bir yer. Burada açıklama yapmadan önce Ecevit nerede dedim Ecevit geldi. Ecevit bu Soma'nın en kötü gününde de en iyi gününde de elindeki bayrağı hiç indirmeyen, 50 yıldır bu bayrağı taşıyan, ben Soma'ya siyasi faaliyet için ilk geldiğimden beri yanımızda yürüyen Soma'nın sembolistidir. Bugün Soma'da bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı var, Sercan Okur. Biz buralarda çok düşük oylar aldık, çok kötü günler gördük. Ama Soma'ya hiç küsmedik. Soma'ya hiç söz söylemedik. Söyleyene de söylettirmedik. Gün oldu Soma'da da yüzde altmış oy aldık. Gün oldu Manisa Büyükşehir'de de yüzde altmış oy aldık. Bu yüzden seçimi kazandığı gün yüzü gülüp kaybettiği gün hırçınlaşanlara oy veren milli iradeyi kazanırsa baş tacı edip kazanamadığı zaman al aşağı etmeye çalışanlara geldiği sandıkla gitmeyi göze almayanlara, bindiği demokrasi tramvayından kaybettiği ilk seçimde inenlere Soma'daki yürüyüşümüzü örnek göstermek isteriz. Bir siyasi partinin seçimde kazandığında ne yaptığıyla demokratlığı ölçülmez. Kaybettiğinde ne yaptığına bakacaksınız. Bir siyasetçi kazandığında kendine demokrat diyorsa onu bir de kaybettiği gün görmeyi bekleyeceksiniz. Bizim kaybettiğimiz günleri gördünüz. Allah şahit, siz şahitsiniz. Soma şahit, Manisa şahit, Türkiye şahit. Sandığa hiç sırtımızı dönmedik. Millete hiç sırtımızı dönmedik. Millette hiç kusur görmedik. Rakiplerimize gayri nizami şekilde asla ve asla saldırmadık. Onlara kumpas kurmadık, kurdurmadık. Ama her seçimi kazanıp bir seçim kaybedince... Tayyip Bey'in ne hale geldiğini, ittifakı mağlup olunca Sayın Bahçeli'nin ne hale geldiğini hepiniz görüyorsunuz. Bu acının yıl dönümünde Yusuf Yerkel'in yerde Erdal Kocabıyı tekmelediği günün günden 11 yıl sonra ve bu Soma'da seçim sonuçlarına bakıp da Soma'ya küstak küstah laf edenlerin sözlediği sözlere de sabredip ulaştığımız bugüne bu acının gününde bir kez daha birbirimize sarılmaya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. 11 yıl önce unutursak yüreğimiz kurusun diyenlerin Soma'yı unuttuğu bir süreçteyiz. Unutmayanlara selam olsun. Soma'da dağın tepesinden reyting kovalayıp da bu meselelerde reyting kalmayınca Soma'ya sırtını dönenleri çok gördük. Dönmeyenlere, yüzünü dönenlere selam olsun hepiniz hoş geldiniz, başımızın üstüne geldiniz. Bundan sonra böyle faciaların yaşanmaması için biraz önce bir iş kazasında geçen sene hayatını kaybeden Alperen'in annesi ağlıyordu karşımızda. Üzülüyordu. Biz diyordu evladımızı para için değil meslek sahibi olsun diye oraya yolladık diyordu. Para peşinde değil evladımız aileler mesleğinin peşinde geleceğinin peşinde diyordu. Bugün de geldiğimiz noktada hem çok büyük bir kitlesel iş kazasının hem 18 yaşın altında küçücük bir evladın hayatını kaybettiği burada bir kez daha işçi sağlığına, iş güvenliğine ve önce iş güvenliği sonra kar, işçiler sağlıklı olacak ki çalışacaklar, kazandıracaklar, para kazanacaklar. Bu ilkeleri bir kez daha hatırlatıyorum. Tüm işçilere en kötü sendika sendikasızlıktan iyidir mutlaka iyi bir sendikada, hakkınızı savunacak olan bir sendikada örgütlenin diyoruz. Çünkü işçiler teker teker olursa kendilerini savunamazlar ama birlikte olduklarında mutlaka doğrusunu, iyisini hep beraber yapacaklar. Buradan Somalı maden işçilerin huzurunda Türkiye işçi sınıfını bir kez daha selamlıyorum. İş kazalarında hayatını kaybeden herkesi rahmetle anıyorum. Ailelerine bir kez daha sabır diliyorum. Başkanım gündeme ilişkin bir soru sormak isterim. Eee geçtiğimiz günlerde hükümet eee DEM Partisi ile terörsüz Türkiye sloganı altında bir masaya oturdu. Oysa eee hükümet Cumhuriyet Halk Partili belediyelerine ve belediye başkanlarına DEM Partisi ile bir işbirlik yapıyor diye iddialarda bulunarak tutuklama kararları aldırdı. Bu iki durumu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir tarafta bugün biz Cumhur İttifakı'nın Önce sadece Devlet Bey'in söylediği, Tayyip Bey'in beklediği, risklerin devletle de üzerinde toplandığından emin olduktan sonra Tayyip Bey'in de konuşmaya başladığı, adına terörsüz Türkiye dedikleri meselede biz 10 yıllardır tutarlı çizgisini ve tarihsel tutarlılığını koruyan bir partiyiz. Biz terör istemeyiz, biz terörün karşısındayız, teröristin karşısındayız. Biz barış isteriz, biz analar ağlamasın isteriz. Bu Türk de olsa, Kürt de olsa ağlamasın isteriz. Teröre harcanan para, terörle mücadele harcanan para millete harcansın isteriz. Geçmişte bir takım açılımlar yapıp milleti dışlayıp başarısız olan Tayyip Erdoğan. O günlerde ona karşı çıkan devlet bahçeliye kandan besleniyorlar, vampir bunlar diyen Tayyip Erdoğan. Bugün devlet bahçelinin bir iki adım önde yürüdüğü bu süreçte onunla birlikte... O gün biz kan istemiyoruz, terör istemiyoruz, barış istiyoruz dedik diye bize terörist muamelesi yapan Bahçeli en önden yürüyor. O gün Cumhuriyet Halk Partisi'nin uyarılarını dikkate almayan Tayyip Erdoğan bugün yine dikkate almıyor. Dünün birbirlerine ağza alınmayacak söz söyleyenleri bugün bir araya gelmişler. Bir de bakıyorsunuz düşmansız kalmışlar bize demleniyorsun dediği dem partiyi ki bence hiçbir mahsuru yok. Diyaloğa girmişler. Bir, bir ilişki kurmuşlar. Şimdi onlara düşman lazım. CHP'yi düşman bellemişler. Abdullah Öcalan'ın kurduğu parti ki PKK Abdullah Öcalan'ın kurduğu partidir. O partiye ve kurucusuna metiyeler düzüp Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partiye Kurucusuna ve bugünkü yönetiminde mesafe koymaya çalışıyorlar. Bunu milletimizin takdirine bırakıyoruz. Biz durduğumuz doğru yerdeyiz. Ne askerden kaçtık, ne bu millet için bir fedakarlıktan kaçtık. Gerekirse canımızı verdik. Gün oldu provokasyon yaptılar, şehit cenazelerinde kendi işçilerini, belediye işçilerini üstümüze saldılar. Biz antime eğilmedik, bir adım geri atmadık, bir kelime de eksik konuşmadık. O gün ne dediysek bugün aynı noktadayız. Hepsi döndüler dolaştılar. CHP'nin demokratik çözüm, terörsüz Türkiye ve herkes için eşitlik ve demokrasi dediği noktaya doğru geliyorlar. Biz pazarlık etmedik, biz bilmem ne yapmadığın şimdi nelere evrildiği ortada. Dünkü bir takım açıklamalarda ben Cumhuriyeti Kurmuş Parti olarak bir terör örgütünün açıklamalarını muhatabı değilim. Ama bu açıklamalar MIT'le istişare ediliyor. Her kelimesi konuşuluyor. Onun için bekleniyor denen açıklamalarda Cumhuriyet'in kurucu iradesiyle ilgili, Lozan'la ilgili, anayasayla ilgili ve geçmişle ilgili çok söz var. O sözlerin hiçbirinin muhatabı ben değilim. O sözlerin hiçbirinin cevap verecek olan ben değilim. Bir terör örgütünün ifadelerini MIT'le birlikte görüşülüyor. Her kelime tasarlanıyor, her adım birlikte atılıyor diyen Recep Tayyip Erdoğan'a sorun. Devlet Bahçeli'ye sorun. O açıklamanın altında benim imzam, benim sorumluluğum yok. O açıklamanın altında Abdullah Öcalan'ın parafı varsa Erdoğan'la Bahçeli'nin Tuğra gibi imzaları var. Sorumluluğu taşıyacaklar. O açıklamanın hesabını onlar verecek. Biz terörün bitmesini, anaların ağlamamasını, yüzlerin gülmesini, ülkenin hızla kalkınmasını savunan taraftayız nasıl bir yol izleyecek CHP bundan sonraki süreçte çok kısa onda alalım mı? Yani eee nasıl ne, Cumhuriyet Halk Partisi ne olmalı ya, nefesi denildi ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiçbir parti dışlanmadan bir kapsamlı komisyon kurularak bütün her şey yasal düzenlemeyle yapılarak anayasa değiştirelim kolaycılığını anayasa değiştirelim uyanıklığına gidip de başka pazarlıkların içine girmeden şehit ailelerini, gazileri, mağdur ailelerini çağırıp dinleyerek kimsenin gözünün içine bakamayacak işler yapmadan, bu ülkede kimseyi rencide etmeden, kimseyi kenarda bırakmadan, kimseyi ihmal etmeden demokratik adımların atılması lazım. Bugün terör örgütünden ceza almış kişilerin dışarı çıkarılmasına hazırlık yapıldığı bir süreçte 11 yıl önce hem de Tartışmalar bitsin diye emek gösteren, işte Gezi'den tutuklu Tayfun Kahraman arkadaşlarımız, milletvekili olduğu halde bırakılmayan Can Atalay, ayın bırakılsın dediği halde içeride tutulan Kavala, Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanımız, Belediye Başkanlarımız Ekrem İmamoğlu, Belediye Başkanlarımız, Belediye Meclis Üyeleri. Efendim Belediye Meclisi'ne bir tane Dem Parti'ye yakın isim gelmiş. O yüzden Demler oy, oy vermiş, terörden kayıp atacaksınız. Sonra terör örgütünün başının içinde bulunduğu sürecin sonunda terör örgütünün başını öveceksiniz. Tebriklerinizi sunacaksınız. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ilçe belediyesinin bir tane demli belediye meclis üyesinin hesabını soracaksınız. Bunlar olacak işler değildir. Büyük bütün bir bir demokrasiye ihtiyaç vardır. Memleketin işte doğu tarafında meselenin bu tarafında özgürlük bu tarafında turbun büyüğü böyle iş olmaz. Hepsini birden demokratik zeminde çözmek lazım. Bir kez daha buradan çağrıda bulunmak lazım ki bakın bu bizim vergilerimizden çalışan bir kanal. TRT hepimizin gözbebeği. TRT iftiraları köpürtmek, tek türlü yalanlar atmak, akşam onu tekrarlamak için değil. En doğru bilgiyi en hızlı ulaştırmak için var. Bunun için de Sayın İmamoğlu'na sorulan bütün soruların ve verilen cevapların millet tarafından duyulması için TRT'den canlı yayını fevkalade önemsiyoruz. TRT'nin çalışanlarını seviyoruz. TRT'yi yönetenleri aklınızı başınıza alın diyoruz. Teşekkür ederim. Buyurun. Duyuyoruz. O soruların hepsini yanıtladık. Teşekkür ediyorum.